Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oyunu oynayacağız arkadaşlar. Uygulamayı bulamadığım için fazla oyun videosu falan yükleyemiyorum. Çok sizlerden çok çok özür dilerim. Arkadaşlar, Kaan'ım adındaki biri beni banlamıştı. Hepinize gerçekten çok üzgünüm. Banlanmıştım. Artık şöyle görünüyorum arkadaşlar. Artık yani ücretsiz morf alabildiğim için böyle görünüyorum. Toca Boca videosu çekmek çekmemi isteyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Hemen şu oyunumuza girelim. Bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun gerçekten bence çok güzel bir oyun. Harikulade bir oyun. Müziği de var. Şöyle azıcık kısalım arkadaşlar. Hemen inşa etmeye başladım. Kötü adamlar saldırmaya başlamış. Canım çok az. Kaçmalıyım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, canım gördüğünüz gibi çok az. Artık böyle görünüyorum. Adımı yanlışlıkla Sura yaptım arkadaşlar. Adım aslında Minik G otuz sekiz. Bir hafta içinde düzelecek. Hmm, güzel ahşaplarla yapacağım. Evimi. Güzel güzel yapalım arkadaşlar. Büyük bir ev yapacağım arkadaşlar. Aslında ben şöyle oynamayı da daha çok seviyorum. Siz izliyorsunuz diye ben böyle yaptım oyunu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Bir dahaki de canlı yayın falan açacağım arkadaşlar. Bakalım bir şuradan eşit olmuş mu diye. Yok olmamış. Bir tane daha koyalım. Evet arkadaşlar, ben de birleştirdim.
Arkadaşlar uzaylı geldi. Tamam, geri böyle yapacağım. Siz de görün diye kaçmalıyım. Uzaylılar çıkabilir. Arkadaşlar uzaylılar zıplayabiliyormuş. Benim de haberim yoktu. Hmm. Kendi evimizi beğenebiliyoruz bu arada. Ben başkalarının e, evlerine girdim galiba. Girdim birinin evine. Çok da güzelmiş arkadaşlar. Evi hmm, bayağı bir güzelmiş arkadaşlar. O kişinin evi. Ben fazla alçak tavanlı sevmiyorum. Gerçekten çok güzel. Bu kız da çıkmış önüme. Çekil kız. Güzel kız. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Hemen e, evden çıkıp şey yapmalıyım. Çok da güzel yapmış gerçekten arkadaşlar. Kendi evimi bitirmeliyim ben arkadaşlar. Şimdi şuraya gidip. Aa, bir de evimi beğenmiş. Ben de beğeneyim. Adım Minik otuz sekiz arkadaşlar aslında. Ahşapla evimize devam edelim şöyle. Anne kayıttayım ben. Evet arkadaşlar şöyle büyük bir yer yapalım. Gayet de güzel oldu bence. Yani e, çok güzel oldu arkadaşlar. Yani hiçbir e, varlık artık çatıma dayanamaz. Benim eski hesabımda çok aşırı güzel bir evim vardı. Eski hesabım demiştim. Ben bir ara banlanmıştım. Ciyak Ciyak on dört yapmıştım adımı. Kel Nazmiye diye, diye bir de bağırma ciyak ciyak falan diyerekten hakaret etmişti. Ben de onu hemen raporladım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bence arkadaşlar gayet de güzel oldu. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar yani bence çok güzel olmuş. Yorumları açacağım ama küfür etmeyin. Annem yoksa kanalımı kapattırır. Videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. on dört kişi falan izliyor genellikle. Lan J Jax'ler zıplıyor ya. Hem de benim olduğum yere kadar yani.
<gasps> Yanıma çıktı arkadaşlar. İnanmıyorum. Bir. Evet arkadaşlar, ben devam edeyim şöyle şuradan. Arkadaşlar güzel oluyor mu? Ahşaptan yapmak istedim ben. Bu galiba ahşap. Evet, ahşapmış arkadaşlar. Çok da güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kayıtta mıyım diye bir şey baktım arkadaşlar. Ekran yayını. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Şöyle çok güzel bir yer yapmayı düş- planlıyorum arkadaşlar. Ekran şey bozuldu. Olacakmış arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Olmamış. Arkadaşlar sizin Robux'unuz varsa mümkün olduğunca çok Robux bağışlamaya çalışın. Çünkü arkadaşlar e, benim neredeyse hiç Robux'um yok. Sıfır Robux'um var yani arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Sizlerle beraber şöyle. Arkadaşlar Elif'in, Şilan'ın, Ülkü Melek Özcan, Şilan Yaman arkadaşlarımın kanallarına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da like atın. Ve ücretsiz bir şekilde ailemize katılın arkadaşlar. Ev çok iyi. <gasps> Yanıma çıktı arkadaşlar, inanmıyorum. Canım da azaldı. Geliyorlar. Aşağı atladım. Arkadaşlar Jake, Jack, Jake saldırıları çok zor arkadaşlar ya. İnanamazsınız. Şuradan zıplayalım da. Jack'ler bir de akıllı oldukları için. Gördüğünüz gibi Minik otuz sekiz benim arkadaşlar adım. İsmim yani. Oyun dondu. Heh.
Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Hua! Benim adım Minik G otuz sekiz. Minik bir G'yim ve otuz sekizim. Hua! Arkadaşlar çok güzel. Bence gayet de güzel bir ev oluyor. Böyle devam edersek. Şöyle yapalım. Umarım Jax'lar Jax'ler saldırmaz. Arkadaşlar bir dahaki oyunumda da Toca Boca oynayabilirim. Tabi isterseniz yorumlar açacağım. Siz de yorumlara, yorumlara yazın arkadaşlar. Umarım Jax'ler gelmez Jax'ler. Pardon, ikinci söylemedim. Bismillah. Umarım Jax'ler gelmez arkadaşlar. Yamuk mu oldu? Yo, olmadı. Hua. Ha, arkadaşlar bir dahakine e, yemek yedirme simülatörünü oynayacağım. Yorumlarda belirtin yani hangi oyunu oynamamı isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ha, Freddy fazla zıplayamıyor zaten. Çok kolay Freddy'miz. Şöyle devam edelim. Yanlış yaptım kısmı. En sonunda yanlış yaptıklarımızı sileceğiz arkadaşlar. Şöyle devam edelim biz. Hop. Bitti. Ne kadar güzel oldu değil mi arkadaşlar ya?
Ay ben bir tane fazladan yapmışım. Şunu sileyim. Bence bu oyun çok güzel, çok çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Biraz yüksek sesle konuşmalıyım. Değil mi arkadaşlar? Havada çok sıcak arkadaşlar ya. Çok güzel bir eğlence şu anda Roblox oynamak evde oturup. Birazdan şuran gelecek. Witchcraft da çok eğlenceli. Arkadaşlar birkaç gündür video atamadığım için sizlerden çok özür diliyorum ve çok üzgünüm. Çünkü benim ekran yayını yapabilmek için özel uygulamam var ücretli. Ee, onun ücretini verdim ama uygulama beni yaptırmadı ücretini verdiğim halde. O yüzden ben yine de yeni bir uygulama ekledim o yüzden. Birazcık uzun sürdü arkadaşlar. Hepinizden çok özür dilerim. Devam edelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şuradan e, şey de yapalım. Uzun videolar çekemeyeceğim arkadaşlar. Shorts falan da çekerim. Kutu açma videoları da çekebilirim arkadaşlar sizler için. Hepinizi çok seviyorum. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar videomuzun ne kadar sürdüğüne bir baka bakacağım. Tamam arkadaşlar yirmi dakika olunca evet favorilerimizi ekleyelim. yirmi dakika olunca arkadaşlar oyundan çıkacağım. Part iki videomla devam ederiz sonra. Sonra arkadaşlar. Şöyle gidelim dümdüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu anda Roblox'u ücretsiz bir şekilde tabletten oynuyorum arkadaşlar. Android tabletimde. O yüzden özel uygulama yüklemem gerekiyor. Şöyle arkadaşlar ben fazla yüzümü göstermiyorum size. Oyun videosu mu çekmeliyim sık sık yoksa yani normal video mu? Challenge falan. Evet arkadaşlar evim bitti. Şimdi çatıyı yapacağım. Şöyle güzelce. Çatıyı başka renkle yapalım mı arkadaşlar? Plastikle yapacağım. Şu beyaz olandan yapacağım çatımızı. Kapı, pencere falan da yapacağım. Uzay sandısı başlamış ya arkadaşlar. Hop zıpladık. Arkadaşlar yanlışlıkla içeriye bloklar falan yaptım ya. Onları sonra sileceğim arkadaşlar. Hemen yapalım çatımızı. Ama ben daha değişik ve aşırı güzel bir çatı yapacağım. Bu dünyanın en güzel çatısı olacak. Yani böyle düz çatı yapmayacağım. Çok güzel bir çatı yapacağım. Şöyle çatıya çıkalım. Biraz zor olacak ama benim için. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ya ben yorumları açacağım. Kapalı şu anda ama siz gerçekten arkadaşlar lütfen ya bak küfür yazmayın, tamam mı? Küfür yazarsanız mecburen kanalımı kapatmak zorunda kalırım. Annem küfür yazanlara çok kızıyor çünkü kendi kendine. Şu an artık devam edelim. Şöyle evimizi. Ve çatımız bitti. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, çok güzel olmadı mı yalnız bu ev? Çok güzel oldu bence. Tam bir küp oldu. Evet, çatımızı yapalım. Tek bir yanlış hatamla tüm çalışmam mahvolur. Şöyle yapalım. Sizlerle birlikte. Şöyle silelim artık yanlış yaptıklarımızı yani. Yoksa tüm çalışmam berbat olur. Arkadaşlar ben şöyle bir tur yapmayı planlıyorum. Şöyle kat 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 uca gittikçe az olacak. Çok güzel olur bence. Ben şimdi kapı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bakalım kapı var mı? Yuhuu. Hemen kapımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bu yanlış yere yaptım. Evet arkadaşlar, evimi neredeyse herkes beğeniyor. Çok teşekkür ederim o arkadaşlarıma. Şöyle yanlış yaptığım yerleri sileyim. Cam falan da koydum arkadaşlar. Şöyle büyük güzel bir cam. Şuraya camımızı da koyalım. Cam var. Arkadaşlar cam çok aşırı derecede pahalıymış. Cam koymayacağım galiba. Bakalım ne kadar süredir video çekiyorum arkadaşlar. yirmi dakikayı geçmemeliyim. iki dakika geçmişiz bile. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki oyun videomuzda görüşmek üzere. Yani part ikide görüşürüz.